Efendim şimdi bir Kerkük başlığı açacağız. Neden? Çünkü dün gözlerin Kerkük'e dönmesine neden olan bir haber geldi. Önemli bir gelişme oldu. Valilik görevi için Kerkük Meclisi'nin KYB'li ve bazı Arap üyeleri oylama yaptı. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Turan, Kerkük'teki vali seçiminin kanuna aykırı olduğunu söyledi ve sonuca itiraz edeceklerini duyurdu. Şimdi biz bu konuyu konuşmak isteriz enine boyuna. Orsam'dan Türkmen Çalışmaları Uzmanı Doktor Selçuk Bacalan'la Kerkük'te yaşanan son gelişmeleri konuşacağım. Kendisini de gördüm Sayın Bacalan'ı karşımda. Efendim hoş geldiniz gün ortasına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben biraz önce ana hatlarıyla anlattım, anlatmaya çalıştım ama dün Kerkük'te neler yaşandı onu sorarak başlayayım o zaman.
Şimdi müsaade ederseniz öncelikle bu sürece nasıl gelindiğine dair kısa bir giriş yapmak istiyorum.
Tabii buyurunuz.
Daha net anlaşılsın diye seyircilerimiz için. Şimdi Irak'ın siyasi anlamda oldukça kırılgan olan Kerkük vilayetinde yaklaşık 9 yılın ardından 18 Aralık 2023'te vilayet meclis seçimleri yapılmıştır. Seçimlerin üzerinden yaklaşık 8 ay geçmesine rağmen Kerkük bileşenleri aralarında görev paylaşımı konusunda uzlaşamamalarından dolayı vilayet meclisi kurulamıyordu. Bu minvalde Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan 10 Ocak 2024'te 6 maddeden oluşacak şekilde bir Kerkük Vizyonu 2024-2028 Kerkük Vizyonu'nu açıklamıştı. Vizyonun önemli maddelerinden birisi de Kerkük'teki idari ve siyasi anlaşmazlıkları çözebilmek için dönüşümlü valilik tezini ortaya atmıştır. Şimdi bu dönüşümlü valilik tezini ilk önce yerel, daha sonra bölgesel güçler de, ülkeler de desteklemeye başlamıştır. Örneğin Kerkük'te seçime katılan Kürtlerden KDP ve Arap Koalisyonu artı Irak Türkmen Cephesi'nin önderliğinde oluşturulan Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi bu tezi haliyle savunmuşlardır. Dolayısıyla bir etnik yakınlaşmayı da beraberinde getirmiştir Irak Türkmenlerinin bu görüşü. Daha sonra Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan da ve Irak Başbakanı Sayın Sudani de Türkmenlerin ortaya atılan bu tezini de bir nevi benimsemiştir. Ancak Kürtlerin diğer kanadı KYB, biliyorsunuz KYB son zamanlarda terör örgütü PKK ile yakın görülmekte. Dolayısıyla açık bir şekilde destek verdiğini herkese malumdur. Daha sonra Irak Başbakanı Sayın Sudani tarafından bu tezi, daha doğrusu mevcut olan anlaşmazlığın fikir birliğine oturtmak için bir Kerkük yönetme koalisyonunu ortaya atmıştır. Bu yönetme koalisyonunu bizzat Başbakan Sudani kendisi yönetmiştir. Yaklaşık 3 ayda 3 toplantı yapılarak Kerkük'teki kazanan bileşimlerin kitle başkanlarıyla bir sonuca varamamıştır maalesef. Nitekim bir seçimlerden sonra bir yasal süreç var meclisin oluşturulması için. Bu yasal süreç yaklaştıkça, bitmesine yaklaştıkça Sudani, Irak Başbakanı Muhammed Şia Sudani 11 Temmuz'da, 9 Temmuz'da bir çağrı yaparak Kerkük'teki İl Meclisi'nin ilk oturumunu 11 Temmuz'da gerçekleşmesine yönelik bir çağrıda bulunmuştur. Bu çağrı üzerine Kerkük İl Meclis Yönetimi'nin ilk toplantısını yapmıştır. İlk toplantıda ne olmuştur? Yaşça en büyük olan eski vali yardımcısı Rakan Said Cuburi İl Meclisi yönetmiştir. Ancak KYB'nin itirazı üzerine yine dönüşümlü valilik üzerinde bir konsensus sağlanamadığı için şimdi Irak yasaları gereği, seçim yasası gereği ilk oturumdan yaklaşık 30 gün içerisinde, yani 30 gün sonrasına kadar Kerkük'te Vilayet Meclisi veya herhangi bir illerde Vilayet Meclisi'nin oluşması şart koşmuştur. Bir yasa haline getirmiştir. Bu süre 10 Ağustos'ta, 11 Ağustos'ta dolacakken 10 ayın 10'unda, yani 10 Ağustos'ta 2 gün önce KYB yanına Hristiyan kotasından kazanan bir tane Hristiyan üye artı Arap koalisyonundan 3 üye ayrılarak toplam Kerkük'e tahsis edilen 16 sandalyenin 9'unu oluşturarak bir yasal, kendilerince bir yasal süreç elde ederek Kerkük İl Meclis oturumunu maalesef Bağdat'ta yasal olmayan şaibeli bir şekilde bir toplantı gerçekleştirerek Kerkük İl Meclisi'ne bir şekil vermeye çalıştılar. Tabii bu toplantıya ne Arap koalisyonun haberi var daha doğrusu, yani mevcut Arap koalisyonunun başkanı Rakan Said Cuburi, aynı zamanda yaşça en büyük olan şu an geçici İl Meclis Başkanı olarak gösteriliyor. Ne Kürtlerin KDP'si ve ne de Irak'ın en asli unsuru olan Türkmenlerin haberi olmadan, bilgisi dahilinde olmadan bu toplantılar gerçekleştirildi maalesef. Tabii bu yasalara aykırı bir toplantı olduğunu Irak Türkmen Cephesi artı Arapların bir kısmı ve KDP ile birlikte Yüksek Federal Mahkemesi'ne şikayette, bugün itibariyle şikayette bulundular. Yüksek Mahkemenin kararıyla Kerkük'teki il meclis oluşumu ya geçerli olacak veya iptal edilecek. Şimdi Irak Türkmenlerinin elindeki tez gerekçe yasal olduğu için bu toplantının geçerliliği konusunda biz zaten şüpheli, Irak Türkmenleri zaten şüpheli davranıyordu, buna yaklaşıyordu. Üzerine de KYB'nin şikayeti ve Arapların bir kısmının şikayeti eklenince büyük ihtimal Bağdat'ta 10 Ağustos'ta yapılan toplantının geçerliliği söz konusu olmayacak.
Peki şimdi dün bu gelişmenin ardından bazı haberler var. Orada da şöyle değerlendirmeler ve yorumlar var. Ne dersiniz, buna katılır mısınız değil mi? Şimdi KDP 7 yıl sonra Kerkük'e geri döndü gibi yorumlar, değerlendirmeler yapılıyor. Ne diyorsunuz?
Doğrudur. Ben onu sonuç kısmına bırakmıştım. Şimdi ola ki bu şaibeli toplantının kararlarına Irak Yüksek Federal Mahkemesi artı Cumhurbaşkanı onay verdi. Farz edelim ki. Kerkük'te neler olabilir? Kerkük'te biliyorsunuz 2017 yılına kadar bir Kürt hakimiyeti, hegemonyası söz konusuydu. Bu 2003-2017 yılları arasında Türkmenler ve Araplar ciddi bir şekilde idari, siyasi ve güvenlik ihlallerine maruz kalmıştı. Şimdi Türkmenlerin, Araplar artı Arapların veya bir kısım Kürtlerin, KDP'leri kastediyorum burada, yani Barzani grubu, bu durumdan çok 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 endişeliler. Şöyle, 2007 öncesinde yapılan bu baskılar tekrarlanabilir. Dolayısıyla istikrar yaşayan Kerkük'ün huzuru, kardeşlik bir şehri tezi maalesef zedelenebilir.
Yani Türkmenleri sürece dahil etmemek ne anlama geliyor ve sonuçları ne olur diye sormak istiyorum tabii.
Şimdi Irak'ta, özellikle Kerkük'te Türkmen,
Irak Parlamentosu Türkmen Grubu Başkanı'nın da itirazı var tabii.
evet, şimdi Irak Parlamentosu Türkmen Kitlesi Başkanı Sayın Erşet Salih de bu yönde aynı Irak Türkmen Cephesi, evet, Irak Türkmen Cephesi Başkanı ile birlikte hareket ederek bir birliktelik mesajı vermiştir dün itibariyle.
Yasa dışı diyor.
Şimdi Türkmenleri herhangi bir siyasi oluşumlardan uzaklaştırarak Irak'ta, özellikle Kerkük'te, Türkmen nüfusunun yoğun olduğu Kerkük'te bir istikrardan, bir güvenlikten, bir kardeşlik şehrinden olduğunu söz etmek maalesef mümkün değil.
Bu arada yani federal mahkemenin de tabii kararı bekleniyor. Ne bekliyorsunuz siz? Nasıl bir karar çıkabilir?
Şimdi Irak Türkmenlerinin yaklaşımları, daha doğrusu ortaya attığı gerekçeler yasal bir gerekçe olduğu için Anayasa Mahkemesi'nden Irak Yüksek Federal Mahkemesi'nden Bağdat'taki Kerkük vilayeti ile ilgili oluşturulan şaibeli toplantının reddini beklemekteyiz biz açıkçası. Ama maalesef Irak gibi bir yapıdan bir devletten bahsedersek kanunlar bazı zamanlarda bir çoğu zaman çiğnenmektedir. Bunu herkes görmüştür.
Yani önümüzdeki günlerde biz bu meseleyi aslında yoğun olarak konuşacağız. Öyle görünüyor. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Hemfikirim, doğrudur.
Kıymetli katkılarınız için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.